Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ürün tanıtımı yapmak istiyorum. Aslında <laughs> bu sesi sonradan ekliyorum çünkü bu ürünü aylar önce aldık ama paylaşmak şimdi nasip oldu. Bazı değişikliklerden kaynaklı olarak bir türlü kanalıma el atamamıştım. Hadi tanıtıma gelelim şimdi. Bu çay makinesi Beko Dem olarak geçiyor. Beko'nun direkt kendi sitesinden satın aldım. Çok daha iyi çünkü Trendyol'da vesaire de aynı fiyattı. Anneler Günü kampanyasıyla almıştık. Cam ve 4 kat dayanıklı bir camdan oluşuyor. Kesinlikle güvenebilirsiniz. Gerçekten öyle. Ben ki düşürdüm bunu da. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Onu da paylaşayım. 2-3 kere düşürdüm onu. Kolum çarptı çünkü boşken. Hiçbir şey olmadı. Harika o yüzden. Ve sağlıklı. Plastikleri ne plastik olduğunu bilmiyoruz. Ben kesinlikle cam almanızı öneririm. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Alırken de zaten cam olacak, cam olacak <laughs> diye hep o şekilde baktım. Farklı markaların da var gene. Onlar da çok güzel ama fiyatlar uçmuş tabii. Birkaç sene önce aldığımız fiyatlar asla değil. Hiçbir şey aynı olmadığı gibi. Bunlarda da aynı değil. Bir servet bence artık bu paralar. 550 lira kadar bir fiyata almıştık. Şu anda ne kadar fiyatı hiç bilmiyorum. Bu arada Beko'dan bir ürün aldığınızda online mağazasından size hemen öbür güne teslim ediliyor genel anlamda. Direkt çünkü en yakın mağazasıyla iletişime geçiyor Beko ve onlar da size gün içerisinde hemen ürününüzü teslim ediyorlar. Hem arayarak hem de mesajla bildirerek. Böyle de bir güzel hizmeti var açıkçası. Bu arada faturası bu tabii gösterdiğim. Yine kablosu 1 metre kadar falan var. Bayağı uzun ve bayağı yetişiyor prizlere. Bu yüzden gayet kullanışlı. Bunun dışında renkleri bakın 3 renk. İstediğinizde tabii seçebilirsiniz. Hepsi de çok zarif bence. Biz beyaz gri olanı tercih ettik. Çünkü mutfağımıza çok daha uygun. Bakın renkleri böyle. Böyle. Gri de, beyaz gri de gayet zarif ve yukarıda bakın sarı bir şerit var. O da onu sıkıcılıktan kurtarıyor. Bu şekilde. Gayet güzel. Düğmeleri de standart, diğer kettle'lardaki gibi birisi tamamen açıyor. Diğeri de ekstradan kaynatsın diye kaynadıktan sonra yukarıdaki atıyor. Sadece aşağıdaki açık kalıyor. Sürekli ısıtıyor alttan alttan. İsterseniz tabii en sonunda kapatıyorsunuz zaten. Böyle. Görünümü böyle. Çok çok ağır değil ama böyle ele gelir bir şey. Çok uyduruk da değil.
Çaycıyla başka ne yapabiliriz diye düşündüm. Hadi bir test de yapalım dedim ve suyu kaç dakikada kaynatacak bakalım diye bir check ettim. 2 litre suyu yaklaşık olarak 7 dakikada kaynatıyor. Zaten hani evlerimizdeki çaycıları da kettle'ları da düşündüğümüzde ne kadar kaynatıyorlar bir düşünün. Hani çok gelmesin o yüzden bu 7 dakika size ki 2 litre sudan bahsediyoruz, daha az değil ki daha fazlasını da koyarak ben kullandım. Hiçbir şekilde taşma vesaire de olmadı. Yani illaki 2 litre kalacak diye bir şey yok. Bakın önce kırmızıydı, sonra da maviye dönüyor. Kaynadıktan sonra atıyor zaten. Bu şekilde çok zarif bir görüntüsü de var. Gece çok güzel görünüyor. Birazdan göreceksiniz nasıl göründüğünü de. Bu arada çayı nasıl oluyor? Gayet güzel. Biz beğendik. Hani tabii kömürde <laughs> çay gibi bir şey beklemeyin. Ama gayet güzel, lezzetli. Bir çaycı çayına göre bence gayet güzel. O açıdan da iyi. Verim alırsınız yani. Uzun yıllar kullanılabilecek kaliteli, güzel bir ürün olduğunu açıkçası düşünüyorum. Evet, Beko Dem böyle bir cihaz. Tekrar söyleyeyim, almanızı öneririm. Videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.